Kişe.
Yok.
Ka- kaşe.
Kaşe doğru cevap.
Evet. Ses.
Evet.
Ses seda.
Ses seda doğru cevap. <laughs>
Hiç beklemiyorum.
Korununca ne olur?
Ee, gölgelik.
Gölgelik doğru cevap.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Lehimlemek.
Lehimlemek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk yarışmacımızla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay o numarayı ben göremedim yalnız diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Asude Hanım tekrar merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Neler oldu görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey?
Herkes mutlu oldu, şaşırdı.
Evet.
<laughs> Ben de şaşırdım. Ya beklediğimden daha iyiydi.
<laughs> Başta sizdi.
Çok heyecanlı başlamıştım çünkü.
Evet.
Şu anda da heyecanlıyım.
Çok iyi.
Ee, o şekilde bakalım, merak ediyorum.
Bakalım. Y- yine arkadaşlarınızla geldiniz.
Ee, evet, bu sefer tek arkadaşımla geldim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ee, hangisini seçtiniz?
Uzun olan.
Uzun olan. <laughs> Neden uzun olanı seçtiniz?
Ee, o şekilde geldik, beraber getirdik.
Öyle gel- denk geldi.
Teşekkür ederim ona da, beni sürekli getiriyor stüdyoya. <laughs> Bekliyor.
<laughs> Sağ olsun. Peki Asude Hanım, e, selam göndermeleri falan yine ha.
Yine eşime, aileme, arkadaşlarıma bu şekilde.
Aynen öyle yoğurtlayarak da aynen şey yapmayalım.
<laughs> Evet, aynen.
Peki bugün daha rahat olduğunuzu düşünüyorum ama yarışma başlangıcı açısından.
Bakalım. Evet.
Evet.
Rakiplerim çok güçlü.
Evet.
Ben biraz böyle şey gibi kaldım. Hafta ikincisi <laughs> olduğum için.
<laughs> Ama şey yani puanlar da biraz yüksekte geziyor tabii.
Bakalım. Eğleneceğim. Evet.
Bu biraz tedirgin edici olmuş olabilir.
Evet. Evet.
Bakalım, belli olmaz bu işler.
Belli olmaz. Deneyeceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Üretim, kesim, taşıma veya işleme sırasında malzemenin eksilen ve ziyan olan kısmına verilen isim
Zayi.
gibi bir şey.
E, harf alayım.
Aldık efendim. F.
Fals.
Hayır.
Allah. Fal.
Nokta nokta vermek.
Fire.
Fire doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Müzikten geliyor. Türkçe kökenli bakalım. Alt teli la, üst teli re sesine ayarlanmış bağlama ailesinin en küçük çalgısı.
Ee, en küçük çal. Harf alayım.
Aldık.
Bağlama.
U.
Ee, hiç bilmiyorum.
Harf alalım.
Harf alayım.
Aldık.
Cu.
Cu, em, cu, cur, cuzi.
Alın.
<laughs> Harf alayım.
Aldık. A.
Cu, cuma, cula, cuta, cuya, e, cuka, cula, cuza, cuna, cusa, e, cuta, cuma, oldu, cuya, aa, cuba, cuba, cuda, cura.
Hayır. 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 Durdurun, uydurun. Hayır. Değil. Hayır. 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 Cura doğru cevap.
Hep güldüğüm şey yaptım.
<laughs> İki kere cuma dediniz.
Tamam. <laughs> Evet.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. İki İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor şimdi bakalım. Bitki özlerinden veya yağlarından elde edilen hoş koku anlamına gelen kelime.
Aroma, aroma,
Aroma doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Mastar eki almış Türkçe kökenli bir sözcük istiyoruz bakalım. Yüksek, uzak veya geçilmesi güç bir yerin öte yanına geçmek.
aşmak,
Aşmak doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Buyursunlar. Ezilmiş patatesin panelenerek derin yağda kızartılmasıyla hazırlanan Fransız mutfağına özgü bir yiyecek.
kroket,
Kroket doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Buyursunlar. Avını yerken gözyaşı döktüğü rivayet edilen vahşi hayvan.
timsah,
Timsah doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Ciltteki portakal kabuğu <laughs> görüntüsüne verilen isim.
gözenek, selülit.
Yok efendim değil. Selülit doğru cevap. üç bin üç yüz puandayız.
Evet.
Gayet iyi bir puan.
İyi.
Cayır cayır geldik. dört harf kullandınız şimdiye kadar.
Evet. Tamam. Sürem var mı?
iki dakika kırk altı saniye.
Tamam.
Baya yani bayağı süreniz var. Buradan Şişli'ye gidip bir şeyler atıştırıp dönüp yarışmaya devam edebilirsiniz.
Tamam.
Bayağı iyi durumdayız.
İyi, sevindim.
Sevin, rahatladınız da.
Evet, biraz.
Aynen. Devam ediyorum.
Tamam.
Tamam. Yedi harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Baygınlık durumundan çıkıp kendine gelmek.
Ayılmak.
Ayılmak doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Miladi takvimde dört senede bir gelen Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu sene.
Hmm, Nasıl, e, nasıl? Harf alayım. Neyi sordun tam anlayamadım.
Buyurun.
Ee, dört sene, Şubat ayının sene.
dört senede bir Şubat yirmi dokuz çekiyor ya.
Yıl. Evet.
İşte ona ne diyoruz o seneye?
Ee, uzun yıl.
Yok.
Yıl iki kelime miydi?
İki kelimeydi. Y güzel yerden.
Harf alayım.
Evet aldık bir tane daha.
Yıl.
R.
Ee, yıl. Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Erzak yıl.
<laughs> Hayır, değil. <laughs> Erzak yıl.
Öyle bir yıl mı? <laughs> Var. Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha.
İyi, bunu hiç bilmiyorum.
Ay yapay zeka. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Ay.
Heh.
Aa, rızık mı? <laughs> Bir rızık. Artık, artık.
Evet.
Artık yıl.
Artık yıl doğru cevap. Erzak yıl. Peki. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz sizden. Bakalım soruya. Maden, tahta gibi yüzeylerin pürüzlerini üzeri pürtüklü çelik bir aletle düzeltmek, aşındırmak.
Ee, bunu biliyordum.
Evet.
Harf alayım.
Aldık. Yumuşak G.
Ee,
O şeyi, üzeri pürtüklü çelik aletin adını biliyor musunuz?
yok.
Peki.
Harf alayım.
Aldık.
Ee, eğilmek, e- eğiltmek.
L. Ne? Hayır. Hayır.
Ee, harf alayım.
Aldık.
E eğelmek, eğeltmek.
He? Hayır.
Mastarla bitiyor değil mi?
Mastarla bitiyor.
Harf alayım.
Aldık. Peki.
İyeltmek gibi.
Hayır.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Sürem de bitiyor.
Evet. E mastar zaten sonu.
Ee, mek, ailemek, eğlemek, iye.
Durdurun. Eğlemek doğru cevap. O aletin adı da E zaten.
Ben farklı bir şey geldi de bunu bilmiyordum.
Size ne geldi?
İyi ki. <laughs> Şunu nasıl anlatayım?
Bilmem. <laughs> Ben de öyle.
Şey yapıyorlar ya, zımpara geldi. Heh, evet.
Zımpara geldi. Anladım. Zımparadan eğeltmeye doğru gitti.
Evet, neyse öğrendim.
Aa, harika, altın bilezik. Dokuz harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sıfat. Tek kelime bakalım. Olması beklenen, henüz resmiyet kazanmamış olan.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Tek kelime değil mi?
Ü. Evet.
Ee,
Yani olması beklenen, henüz resmiyet kazanmamış olan ama olacak.
olacak.
Siz evli miydiniz?
Evet.
Hı.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane. Mesela e, evlenmeden hemen önce eşinize ne diyordunuz?
Harf alayım.
Nasıl tanıştırıyordunuz eşinizi?
Nişanlım.
Peki.
Bunu durduracağım.
Doğru, mantıklı.
Ee, nişanlım yani resmiyet kazanmamış. Yani
Evet, yani hani nişanlım yerine işte müstakbel doğru cevap.
müstakbel. Süre, e, kaç sorum kaldı?
Süreniz üç üç sorunuz var, yirmi yedi saniyeniz var.
Tamam.
Acaba bunu nasıl sorduk? Bakayım.
Tek kelime değil mi?
Evet. Bulunduğu yerden kayıp dışarı çıkmak.
Harf alayım.
Verelim.
Sürüklenmek.
Hayır, hayır.
E, bulunduğu yer kayıp.
P. Evet.
Harf alayım.
Evet. Alalım.
E, per, parlam.
Hayır. Hayır. Alın, harf alın.
Harf alayım.
Süre gidiyor. Evet.
E, par, pırtı, pırtlamak.
Hayır. He? Pırtlamak doğru cevap.
Ay, sürem hiç.
Pırtlamak mı? Efendim on harfleri geçtik. dokuz saniyemiz var. Soru başında dört buçuk saniye.
Tamam.
İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap meteorolojiden geliyor. Nasıl aranız meteorolojiyle?
Yok, çok iyi değil. Yani normal.
Tabii ne oluyor?
<laughs>
Meteoroloji balonunuz mu var? Aranız niye iyi olsun? Gelsin bakalım efendim soru. Orta Anadolu ve Doğu Anadolu civarında akşama doğru yağan sürekli yağmurların adı.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Akşama doğru.
Evet.
Sürekli yağan yağmur.
Evet. Akşama doğru.
Çift kelime mi? Makla mı bitiyor? Mek.
Çift kelime. Hayır.
Ee, ipucu.
Mastar yok. Akşama doğru nedir?
Ilık, e, keskin, soğuk.
Hayır efendim, zaman olarak nedir?
Akşama, geç, akşam.
Hayır. Akşama doğru.
İkindi, ikindi, bir şey ikindi.
Ha? Ha?
Ee, sıcak, ikindi.
Hayır. Hayır. Evet.
Ilık, nemli, nasıl oluyor ya?
Hayır. Hayır. <laughs> Falan. Hayır.
Islak, yok.
Hayır.
İkindi, nasıl ikindi?
Bu haftalarca sürüyor.
Yok. Kış, kurak bir şey ikindi.
Böyle, böyle bir aydan fazla sürer bu.
Uzan, bitme, uzak ikindi, uzun.
Aman be Asude Hanım, kırk ikinde.
Aa,
Yine yüzlük yüzlük kuyruğunda, inanılır gibi değil ya.
kırkı çıkaramazdım.
kırkı çıkaramazdınız. kırk ikindiyi duymuşsunuzdur belki ama.
Yok, yalan duy yalan olmasın duymadım ama olsun.
Hatırlamadınız şimdi. Olsun.
Evet.
Evet. Bir sorumuz daha var.
Tamam.
Bunu bilsek iyi olur.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz neler oluyor. Hani insanların başına neler geliyor. Efendim iki kelime istiyoruz yine cevap olarak. Bu sefer mastarla bitiyor.
Tamam.
Gelsin bakalım. Fark edilmek için çeşitli davranışlarda bulunmak.
Harf alayım, harf alayım. Ee, iki kelime mi dediniz?
Evet, mastarla bitiyor.
Ee,
Fark edilmek için çeşitli davranışlar.
değişik, çeşitli davranış. İlgi çekmek, ilgi çekmek.
Evet, ilgi çekmek doğru cevap. Asude Hanım beş bin dokuz yüz puan toparladık. Az daha çok daha iyi bir şeylerle.
Nazar değdi o ikinci yarıdan.
Aynen. Biri nazar değdirdi. Bakalım kim, göreceğiz birazdan. Ayaklarınıza sağlık. Şimdilik sizi birincilik koltuğuna alıyoruz ama inanır mısınız?
Evet. Tamam. <laughs> Tamam.
Tadını çıkarın. Hanımlar beyler, Asude Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci finalistimiz geliyor.